Kulluk, köle kavramını yukarıdaki bölümlerde ele aldık. Tarihten günümüze kişiler arası ilişkilerde bir de kulluk var. Kişiler arası ilişkilerde bir de kulluk var. Yan başlık kul. Kabaca tanımlamak istediğimizde sahip olduğu bazı hakları, seçim yapma özgürlüğünü belirli bir kişiye devrederek onun emrine giren kişilere kul deriz. Kullar davranışlarının giderek düşüncelerinin yönlendirilmesini, yönetilmesini bağımlı oldukları kişiye bırakır. Kölelik statüsü, efendinin köle üzerindeki hakları pek çok toplumda kanunlarla belirlenmişti. Kimin kul sayılacağı, kulun görevlerinin neler olduğu konusu ise genelde yasal düzenlemelerle belirlenmemiş, toplumların sözsüz mutabakatına, sosyal kabule bırakılmıştır. Bu yüzden kulun ne olduğu konusunu öncelikle köle-kul ayrımı kapsamında anlamaya çalışacağız. Daha sonra da kul kavramını bir kültür öğesi olarak özellikle kültürümüzdeki bazı olayları ve ifadeleri aktararak, hatırlatarak resmetmeye çalışacağız. Yan başlık köle-kul farkı. Kölelik toplumsal bir statüdür. Kul olmak ise daha çok algılanan bir gerçekliktir. Kimisi kendini kul olarak algılar veya birileri tarafından kul olarak algılanır. Bir insanın kul olduğunu gösteren somut bir nesne veya belge yoktur. Ancak bir kölenin köle olduğunu gösteren resmi kayıtlar elinde ve boynunda zincirler bulunur. Köle zorunlu olarak kayıtsız şartsız hayat boyu emir altında tutulan kişidir. Kul ise kendi iradesiyle, kendi seçimiyle emir altına girmiş kişidir. Örneğin bir derebeyine, padişaha veya bir mafya babasına sadık kalacağına söz vererek kendi iradesiyle emir altına girmiş kişiler kul sayılır. Eskiden azat edilen bazı köleler kendi istekleriyle eski efendilerinin yanında kalmaya devam ederlerdi. O noktadan sonra bu kişilerin kul olduklarını düşünmek mümkündür. Köle olmayı özgür olmaya tercih eden bu insanların köle mi kul mu özgür mü olduklarına karar vermek güçtür. Sanırım bu insanların azat edilmeden önce zorunlu köle, azat edildikten sonra ise gönüllü köle olduklarını söyleyebiliriz. Gönüllü köleleri de kul diye tanımlamayı tercih ediyoruz. Kul olmak çoğunlukla isteğe bağlıdır. Ancak kulluktan çıkmak genellikle isteğe bağlı değildir. Örneğin bir mafya elemanıysanız ben gidiyorum deyip çekip gidemezsiniz. Bunun için babadan izin almanız gerekir. En azından babayı gelecekte onun aleyhinde çalışmayacağınız konusunda ikna etmelisiniz. Kul kavramının içinde sadakat da vardır. Bir köle sahibine sadakat göstermezse ayıplanmaz, cezalandırılır. Ancak bir kul efendisine sadakat göstermezse öncelikle ayıplanır. Belki sonra cezalandırılır. Yani köleye fiziksel baskı, kula ise toplumsal, duygusal baskı söz konusudur. Eski dönemlerde çatışan iki liderden birinin adamları ona ihanet ederse Diğer lider bu durumdan hoşlanmazdı. İkinci Beyazıt ile Cem Sultan savaştıklarında Cem Sultan'ın bazı adamları kendisine ihanet edip 2. Beyazıt'ın yanına geçmek istemiş. Beyazıt bunlara bağlı oldukları şehzadelerine sadakatsizlik ettikleri için ölüm cezası vermişti. Bu olay yazılı olmayan toplumsal kontratların gözetilmesi anlamına gelir. Bu arada belirtmek gerekir ki köle ve kul kavramlarını tam olarak tanımlamak, aralarında kesin ayrım yapmak zordur. Örneğin ülkemizin bazı yörelerinde bir zamanlar yaygın olan marabaların köle mi, kul mu, ırgat mı olduklarına karar vermek zordur. Yaşar Kemal'in İnce Mehmetliğindeki köylülere baktığınızda bu insanların daha çok köle olduklarını düşündürecek nedenler vardır. Bizdeki marabalık tamamen aynı olmasa da Rusya'nın serf yani köle statüsündeki mujiklerini hatırlatır niteliktedir. Aslında maraba toprağı işleyip ürüne ortak olan demektir. Ancak marabaların en azından bir bölümü ağaların sözünün dışına çıkamayan kişilerdi. Gerçi ağa bir zamanların Rusya'sındaki gibi marabasına öldürme dahil istediği cezayı verme hakkına sahip değildi. Ancak maraba ağadan izinsiz bir başka kente göçemez, işlediği toprak üzerinde de satma gibi bir takım tasarruflarda bulunamazdı. Köle ile kul arasındaki fark özetle şudur. Kölede bir bağımlılık, kullukta ise daha çok bir bağlılık söz konusudur. Bu bağlılık bazen liderin baskısıyla, bazen sosyal baskıyla ortaya çıkan, zaman zaman duygusal baskı boyutu ağırlık kazanan türdendir. Söz konusu bağlılığın bağımlılıkla ciddi şekilde karışması söz konusu olabilir. İşte padişahın telaffuzundan rahatsız olmadığı ancak sanatçının kendi hatasını affetmediği gerçek bir hikaye. Gerçek bir hikaye. Alıntı. Karagöz ustasının kulluğu. Sultan 3. Selim döneminde Kasımpaşalı Hafız adlı çok ünlü bir Karagöz ustası varmış. Bu usta bir gün sultanın huzurunda Karagöz oynatırken Karagöz'ü kölesine Selim diye seslendirtmiş. Bunun üzerine oyunu izlemekte olan sultan lebbeyk yani buyurun diye bağırarak oyuna katılmıştır. Doğaçlama gelişen bu oyun içinde o ana kadar sultanın adını köleye verdiğini fark etmeyen sanatçı ne yaptığının farkına varmış ve hemen o anda Hacivat'ın ağzından Karagöz'e şunları söyletmiş. Ey Karagöz, sen artık yaşlandın. Sultanımızın huzurunda söylenmeyecek bir söz söyledin. Sen artık bu sanatı bırak, köşene çekil. Bunu söyler söylemez de mumu üfleyip ortamı terk etmiş. Bu ani gelişme karşısında sultan dahil herkes çok üzülmüş. Sultan arkasından vallahi ben latife ettim, bırakmasın, devam etsin diye haber göndermişse de işe yaramamış. Sanatçı bir daha hiç perde açmamış. Bu olayı çeşitli açılardan yorumlayabiliriz. Bir, sanatçı padişaha o kadar büyük, abartılı bir saygı duymaktadır ki hiçbir hatayı, dil sürçmesini affetmemektedir. Padişah onu affetmiştir ama o kendisini affetmemiştir. Adeta sanatçının padişaha olan saygısı, padişahın kendi kendine olan Saygısından daha büyüktür. 2. Sanatçı kasıtlı olarak değil kazayla Selim demiştir. Yani niyeti kötü değildir. Sultan bu durumun farkındadır. Ancak sanatçı farkında değildir ve o niyete değil sonuca bakmaktadır. 3. Sultan kişi rol ayrımı yapmıştır. Yani kendisiyle oynadığı köle rolünün ayrımına varmış, rol almaktan gocunmamıştır. Zaten bu role sanatçıya kızdığı için değil, muhtemelen oyunu keyifle izlediği için talip olmuştur. Sonuçta kendisi de bir sanatçı, bestekar olan 3. Selim rol oynama konusunda katı değildir. Ancak sanatçı muhtemelen padişaha olan aşırı saygısından kendi kendine geliştirdiği ve benimsediği kul tavrı yüzünden rol konusunda da katıdır. Padişahın kendi gerçek rolünden çıkıp bir başka role girebileceğini düşünmemiştir. Yan başlık bizde kulluk. Kul geniş kullanımı olan bir kavram, bazen gerçek bazen de mecazi anlamda kullanılır. Şarkılarda söylendiği şekliyle sevgililer birbirlerine kulun kölen olayım diyebilir. Bu arada insanların kendilerini Allah'ın kulu kabul etmeleri daha çok mecazi anlamda bir itaatin ifadesidir. Ancak insanlar bir diğer insana, örneğin padişaha kulluk etmekten söz ettiklerinde kul kavramına belki biraz mecazi, daha çok da somut bir anlam yüklenmektedir. Padişahlar askere veya halka hitap ederken söze kullarım diye başlarlardı. Muhtemelen halk da bunu yadırgamazdı. Feridun Fazıl Tülbentçi çok beğenilen tarihi romanlar yazmıştır. Bu romanlarda padişahın sadık adamları, örneğin Yakup Bey ve arkadaşları padişaha sultanım azat kabul etmez kullarınız, sultanım azat kabul etmez kullarınız derlerdi. Elinizdeki kitap kapsamında amacımız geçmişi yargılayıp Osmanlı'ya iyiydi veya kötüydü diye klişelere bakmak yerine sadece geçmişteki sosyal yaşantıyı köle, kul kavramları açısından irdeleyerek günümüzdeki aile içi ve iş yeri ilişkilerini incelerken bir zemin oluşturabilmek, bir takım teşbihler yapabilmektir. Osmanlı'da esir pazarlarından satın alınmışlar dışındaki büyük kitleler köle miydi, kul muydu? Kullar ve köleler dışında tam özgür birileri var mıydı? Şüphesiz bu tartışılabilecek bir konu. İlgili kaynaklarda Osmanlı'da devşirmelerin halkın köle veya kul olup olmadığı, eğer köle sayılan bir grup varsa bu köleliğin ne nitelikte olduğu konusunda farklı görüşler var. Meşrutiyete geçildiğinde halk hürriyet geldi diye sokaklara dökülmüştü. Bu durumda mecazi anlamda da olsa meşrutiyet öncesinde kölelik, kulluk bulunduğunu, meşrutiyetin gelmesiyle halkın azat edildiğini düşünebiliriz. Bir bakış açısına göre Mustafa Reşit Paşa'nın hazırladığı Tanzimat Fermanı'yla da halkın gerçek ya da mecazi anlamda kölelik, kulluk süreci son bulmuştu. Yan başlık değil, alıntı. Hürriyet ne menem şeydir. O dönemin gazetelerinden edindiğimiz bilgiye göre meşrutiyet ilan edildiğinde aydınlar hürriyet geldi diye durumu kavradıkları için seviniyormuş. Ancak halkın bir kısmı Hürriyetin ne olduğunu bilmiyormuş. Bazıları hürriyeti Avrupa'dan gelen iyi bir kadın zannediyormuş. Halkın böyle düşünmesinin nedeni ise hürriyetin gazetelerde bayrağa sarılı bir kadın resmiyle sembolize edilmesiymiş. Osmanlı'da halk köle miydi, kul mu, yoksa tam anlamıyla özgür müydü? Konunun ayrıntılı tartışmasını uzmanlarına bırakarak kısaca şunu belirtmek istiyorum. Osmanlı'da kul kavramı en azından halk için köleye yakın bir anlam veya tam tamına bir kul anlamı taşımazdı. Kulluk genelde lafın gelişi kullanılan bir ifadeydi. İnsanlar kendilerini padişahın kulu olarak algılamanın yanı sıra tabii padişah da böyle algılardı. Sokakta birbirleriyle de efendim, bendeniz kulunuz diye söze başlayarak konuşurlardı. Belki devşirmeler padişaha tam bağımlıydı. Örneğin devşirme bir vezir kendi kendine emekli olamazdı. Köşesine çekilebilmek için padişahın izni gerekliydi. Hatta yaşamını sürdürebilmek için bile padişahın iznine ihtiyacı vardı. Ancak halk kitlesinin tümü Çarlık dönemi Rusyası'nın mujikleri gibi köyünden ayrılamayan, padişaha veya birbirine tam bağımlı köleler değildi. Büyük kitleler göç edebilirdi. Köyünden, kasabasından, şehrinden kalkıp başka yerlere, bu arada İstanbul'a gidebilirdi. Gayrimüslim tebaa da ülke içinde yer değiştirebilir veya yurt dışına gidebilirdi. Rivayete göre Mimar Sinan İstanbul'un su sorununu çözmek istediğinde Sadrazam Rüstem Paşa, İstanbul susuz bir şehir olarak bilinir. Şimdi suyunun bol olduğu duyulursa göçün önünü alamayız diye karşı çıkmıştır. Bir görüşe göre Osmanlı'da tüm ülke padişahın mülkü, halk ve asker ise kulu sayılırdı. Ve galiba özellikle devşirmeler padişahın kölesi ve kuluydu. Padişah bir veziri veya bir sadrazamı idam ettirebilirdi. İdam edilen kişinin suçlanması veya savunmasının alınması söz konusu değildi. Birinin niçin idam edildiği konusunda ancak bir takım tahminler yürütülürdü. Bu sistemin şüphesiz kendi içinde bir işlevi vardı. İyi mi kötü mü olduğunu tartışmıyoruz. Ancak şu da bir gerçek ki sonuçta vezirler, sadrazamlar padişahın kölesiydiler. Eteğini öperlerdi ve bir efendinin kölesi üzerindeki hakları gibi padişahın da onlar üzerinde hakları vardı. Burada asıl sözünü etmek istediğim şey genel tablonun bana ilginç gelen bir yanı. Balkanlarda, Avrupa'da devşirilen çocukların devşirildikleri günkü elbiseleri bir bohça içinde saklanırmış. Saklanan elbiseler de çoğunlukla eski püsküymüş. Bohçadaki eski elbise şimdi konaklar, kürkler, mücevherler içinde yaşayan örneğin bir vezire bir zamanlar fakir olduğunu hatırlatır ve bugün sahip olduklarının kendisine efendisi padişah tarafından bahşedildiğini ve her an her şeyin elinden alınabileceğini düşündürürdü herhalde. Gerçekten sahip oldukları şeyler ona ait değildi, emanetti. Belki de bunun bir göstergesi idam edilen vezirlerin tüm mallarının vakıf kapsamındakiler hariç devlet tarafından müsaade edilmesiydi.
Duruma felsefi açıdan bakarsak, biraz da mantığa bürürsek aslında bu durumun hepimiz için geçerli olduğunu, bu dünyaya çulsuz gelip çulsuz gittiğimizi ileri sürebiliriz. Özetle Osmanlı'ya kişisel yeteneğinden başka hiçbir varlığı olmadan adım atan bir köle, devşirme, zekası ve çalışması ve padişahın ihsanları takdiri sayesinde rütbe, güç ve maddiyat açısından en tepeye ulaşabilir ama efendisinin bir saniyelik bir kararı sonucunda hayatı dahil elindeki her şeyi kaybedebilirdi. Çünkü adı açıkça telaffuz edilmese de çevresi ve kendisi tarafından padişahın kulu olarak algılansa da sonuçta o bir köledir. Etkileyici bir sistem. Bu etkileyici sistem ilk bakışta gaddarca, adalet dışı görülebilir. Ama galiba yaşamın bir özeti söz konusu burada. Ormandaki çok güçlü bir hayvan bir saniye içinde bir ava veya yeme dönüşebilir. Siz Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı olabilirsiniz. Yıllarca çok çalışmış olabilirsiniz. Fakat önemli bir hatanız sonucunda basın üstünüze geldiğinde istifa etmek zorunda kalabilirsiniz. Yıllarca çok dikkatli araba kullanmış, çok iyi işler yapmış olabilirsiniz. Ama trafikteki bir saniyelik hatanız size her şeyinizi kaybettirebilir. Yaşamdaki bu işleyiş işlevsel olabilir ama adil olup olmadığı tartışmaya açıktır. Yaşamın size adil davranmaya hevesli olup olmadığı da tartışmaya açıktır. Padişah ve devşirme, köle, kul ilişkisi de öyle. Bu ilişki bir zamanlar muhtemelen işlevseldi. Ancak hala işlevsel ve adil olup olmadığı tartışmaya açıktır. Kölelikten kulluğa, kulluktan kurtuluşa giden süreçte daha işlevsel ve daha adil yapılar istiyoruz.